Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte en yeni model çıkan Bluetooth kulaklığı göstereceğim. Hadi gelin hep beraber bu kulaklığı tanıyalım. Evet arkadaşlar, Bluetooth kulaklığımızı tanıyalım şimdi. GoSmart markası GS-TWS-03, yani en yeni model. Türk malı olup olmadığına bakıyorum. 8, 6, 8, Türk malı ise Türk malı. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Biraz zor açılıyor arkadaşlar bu. Açtım. Yes. Böyle işte. Bunlar kenarda kalsın. Açıyorum. Ve işte arkadaşlar, burada bir kullanma kılavuzu var. <laughs> Diyemedim. Ve burada iPhone şarjı var. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bunları toplayalım. Gerisi zaten çöp olarak, yani koruması falan var. Açıyorum. Açtım işte. Arkadaşlar, bugün A101'den aldık. 49 lira sıcağı sıcağına. Yani kaçırmayın bence bu fırsatı. Hemen gidip A101'e alın. Yani çok iyi zaten. Buradan da şarj şeyi giriyor. Bu arada arkadaşlar, eve gidince annem, ablamlara ne diyeceğim biliyor musunuz? Bluetooth kulaklıktan kalmamış diyeceğim ve şaka yapacağım. Onu da çekeceğim. <laughs> Arkadaşlar, bakın inanacaklar mı inanmayacaklar mı? Aslında inanmazlar çünkü herkes kapış kapış alıyor. Evet, şimdi Bluetooth'a bağlanıp hemen müziği dinleyeceğim. Size de göstereceğim. Bir dakika, kulağıma takamadım. Ses geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ses gayet güzel geliyor. Şimdi annemle de konuşmuştum az önce. Sesi gayet güzel geliyordu. Ve annem hiçbir şey anlamadı gerçekten arkadaşlar. Versiyonu 5.0, giriş DC ve 5R, pil kalitesi 3,7 ve 50 mAh, 300 mAh. Süresi 2-3 saat konuşabiliyorsunuz ve şarjını süresi acayip hızlı bence. 40 ve 50 dakika içerisinde şarj olmuş oluyor. Burada pil desteği var. Hassasiyet.
İşte onu. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadar. Söz size kalmış, tercih size kalmış. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Arkadaşlar şu an parkta çektiğimiz için biraz gürültü olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.